Anoreksiya nervoza, ciddi bir yeme bozukluğu olup kişinin aşırı kilo kaybına neden olacak şekilde yemek yemeyi reddetmesiyle karakterizedir. Bu hastalık özellikle toplumda görünür olan kişilerde, yani ünlülerde daha fazla dikkat çeker. Medyanın ve sosyal baskıların etkisiyle birçok ünlü bu hastalıkla mücadele etmiş, bazıları ise bu süreci kamuoyuyla paylaşarak farkındalık yaratmıştır. Dünyaca ünlü model Karen Carpenter, anoreksiyanın en trajik örneklerinden biridir. 1983 yılında yalnızca 32 yaşındayken kalp yetmezliği sonucu hayatını kaybetmiş, bu durumun arkasında yıllarca süren yeme bozukluğu olduğu ortaya çıkmıştır. Bir başka örnek, Amerikalı oyuncu Mary-Kate Olsen'dir. İkiz kardeşi Ashley ile genç yaşta şöhreti yakalayan Olsen, uzun süre anoreksiya ile mücadele ettiğini ve tedavi gördüğünü açıkça dile getirmiştir. Hollywood'un bir başka ismi Demi Lovato, yeme bozukluğu, depresyon ve bağımlılık gibi sorunlarla mücadelesini açıkça paylaşmış, anoreksiya ve bulimia arasında gidip geldiğini belirtmiştir. Aynı şekilde Victoria's Secret modeli Iskra Lawrence, beden algısı baskısına karşı savaş açmış ve geçmişte yaşadığı yeme sorunlarını açıkça anlatmıştır. Türkiye'de de bu konuyla ilgili son zamanlarda Nihal Candan'ın yaşadığı süreç, anoreksiya nervozanın ciddiyetini tekrar gündeme getirmiştir. Bu durum, kamuoyunda yeme bozuklukları konusundaki farkındalığın artmasını sağlamaktadır.